Herkese merhaba. Bu videoda benzer düğüm teknikleri kullanarak iki farklı anahtarlık modeli yapacağım. O zaman malzemelere geçelim. elli santim uzunluğunda sekiz adet ipim var. iki anahtarlık olacağı için sekiz tane kullanıyorum. dört dört bir anahtarlık da kullanacağız. iki tane anahtarlık için kanca, ahşap boncuklar, makas ve koli bandına ihtiyacımız var. Koli bandından bir parça alıyorum ve anahtarlığımı sabitliyorum. Daha sonra dört tane ipimi orta noktalarını bulup aşağıdan ve halkadan geçirecek şekilde yerleştiriyorum. sekiz tane ipimi dört dört ayırıyorum ve buradaki ipi açılı bir şekilde tutuyorum. Diğer kalan ipimi düğüm atıyorum. İkişer tane düğüm atacağız her seferinde. Böyle düğüm oluştuktan sonra yandaki ipe geçiyorum. Daha sonra sağda dört tane ip ayıracağım. Dördün en solundaki ipi sağa doğru yatırıyorum ve burada düğüm atmaya başlıyorum. Yine ikişer tane atıyoruz. Daha sonra bu orta kısımda bir düğüm oluşturacağım. Önceki videolarda hatırlıyorsanız kare düğüm yapacağım. bir, dört ve bir olarak ayırıyorum. Sağdakini dördün üstüne kıvırıp soldaki ipi aşağıdan geçiriyorum. Ve aynı şekilde soldakini kıvırıp sağdakini alttan geçiriyorum. Şimdi diğer tarafa devam ediyorum.
Daha sonra diğer uçtan. Sağda üç düğüm, solda üç düğüm yapmış olduk. Son düğümü hangi tarafa attığınızın bir önemi yok. Uç kısmını bağlayacağım. Düğümlü kısmın arka tarafa bakması için ters çeviriyorum. İpleri birlik haline getirdim ve böyle bir şekilde katladım. Boğum aşağıda. Daha sonra sıkı bir şekilde sarıyorum. üç tur attım. Halkanın içinden geçirdim ve iki ucu sıkıştırıyorum. Bu iki ucu kesiyorum. Önden ipleri çekerek düğümü düzeltebilirsiniz. Daha sonra uç kısımlarını kesiyorum. İp miktarını uzatarak bu boğumu bir kere daha yapabilirsiniz. İkinci anahtarlık için yine anahtarlığımı sabitliyorum. İplerimi aynı şekilde alttan, halkadan olacak şekilde yerleştiriyorum. Şimdi yine dörde ayırdım. Aynı şekilde yapacağım. Sadece şeritleri farklı yapacağım. Soldan aldım. Açılı bir şekilde düğüm atmaya başlıyorum. Şimdi burayı bir kere daha yapacağım. Bu yüzden dört dört ayırdım ve yine aynı yönde devam ettiriyorum. Şimdi yine dört ayırdım.
Ortadaki dört halkaya boncuğu geçireceğim. Aynı şekilde bir boncuk daha geçiriyorum. Şimdi kapatıyorum. Aynı şekilde buradan da. Ve bu iki uca da düğüm atıyorum. İpleri bir on santim daha uzun tutsanız daha rahat yaparsınız eminim. Ben biraz kısa kesmişim. Şimdi uçlarını kesiyorum. Ve tarak yardımıyla tarıyorum. Ve bu şekilde anahtarlıklarımız hazır. Gördüğünüz gibi benzer düğüm yöntemleriyle iki farklı anahtarlık yaptık. İpleri daha uzun tutarak bu boğumları ikiye katlayabilirsiniz. Daha uzun bir anahtarlık yapabilirsiniz. Ya da daha uzun püsküller yapabilirsiniz.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.